Rüya Naz Mert. Benim oyun konum bir aşçı programındaki aşçı. Ama bu aşçı gerçek aşçı değil. Aşçımız gerçek aşçının isteğiyle geliyor ama yemek yapmaktan hiçbir şey anlamıyor. Ben bunları size göstereceğim. Merhaba seyirciler, nasılsınız? Tabii ki de iyisiniz. Bugün size İtalyan usulü Türk kebabı yapacağım. Tutturdunuz bana İtalyan olsun, İtalyan olsun. Alın size İtalyan. Şimdi size ilk başta malzemeleri söyleyeyim. Şimdi şunu şöyle bir çıkartalım. İlk başta kabımızın içine su koyuyorsunuz. Hazır. Ondan sonra 4 adet patlıcanı ve 4 adet patatesi kabımızın içine koyuyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki bunları neden yıkamadın? Yıkamak vakit kaybı. Siz onun yerine biraz içine deterjan koyun. Ondan sonra pişerken kendi kendine yıkanır. Hiç sorun değil. O da bizde. Yönetmen, yönetmen bak püf noktası da veriyorum. Ek ücrete girer. Neyse biz devam edelim. Sonra içine gereken kıymamızı koyuyoruz. Sonuçta kebap yapıyoruz. Kıymamızı da kattıktan sonra iyicene karıştırıyoruz. Evet. Bize biri bağlanıyor. Evet. Evet. Demek kıyma yerine başka ne koyabiliriz? Istakoz koy kardeşim, ne fark edecek? İkisi de et. Ne? Yönetmen bu bana garip şeyler diyor. Bağırarak bir şeyler söylüyor. Herhalde iltifat ediyor. Yönetmen belanı versin ne demek? İyi bir şey, tamam iyi bir şey. O zaman bol bol versin bana, bol bol versin. Ne güzel, biz devam edelim. Bunu karıştırın ama iyicene karıştırın. Yoksa olmuyor. Karıştırın, karıştırın. Evet, bir kişi bize tekrar bağlandı. Evet, tamam. Ne? Tamam kardeşim, dedim ya sana borcumu ödeyeceğim diye. Dedim ya ödeyeceğim diye. Tamam tamam, tabii ünlü oldum yapış. Tamam neyse, seyirciler beni çok beğenmiş. Dakika başı arıyorlar. Neyse biz devam edelim. Üst kafamın tam üstünde, tam denkleştiremedim. Bizim internet adresi yazıyormuş. Siz okumaya üşenirsiniz. Ben size hemen söyleyeyim şuradan. www.birşefinmutfağından.com.tr. Burayı ziyaret edin. O benim güzel yemeklerimin tadına bakın. Unutmayın sakın, bakın unutmayın. Neyse biz devam edelim. Bunu da kabımızın içine koyuyoruz. Kabımızın içine koyduk sonuçta, ne olabilir ki? Güzel kaba koyun. Neyse benden de bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bugün kaç kişi zehirlenecek kim bilir. Mahvettin beni Rudolf, mahvettin. Hoşça kalın.
Tamam. Evet. Rüya, bizi mahvettin. Evet. Ne yaptın? Sonucuna ulaştın mı? Görüşlerin neler?
Sonucuma ulaştım ama biraz heyecanlandım. Onun dışında bir şey yok.
Evet. Heyecanını biz anlamadık ama.
Hocam çok güzel. Hocam çok eğlenceliydi.
Güzel, evet. Yorum yapan var mı? Yorum istiyorum.
Ben kendisi mi yazmış onu merak ediyorum hocam.
Evet. Soru geldi. Kendisi mi yazmış?
Evet, kendim uyarladım hepsini.
Yani daha bir yerden okudun mu yoksa bu senin fikrin mi?
Yok, kendim. Kendi kafamdan. Muhteşem olmuş.
Çok hoş.
Bravo Rüya, harikasın.
Evet.
Harika olmuş.